Çöz Kazan Yayınları YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza T Y T Biyoloji denemesiyle çıkıyorum. Daha öncesinde de böyle bir çalışma yapmıştık. Bundan sonrası için de sıklıkla yapacağız. A Y T de geliyor artık. A Y T deneme çözümü de gerçekleştireceğiz. Bizi takipte kalın. Hemen soru çözümüne başlayalım istiyorum. Vitaminlerin bir, iki, üç özelliklerinden hangileri minerallerle ortaktır? Şimdi bir kere vitamin organiktir. Mineral inorganiktir. Vitamin enerji vermez, mineral de vermez. Vitamin sindirilmez, mineral de sindirilmez. Vitamin doğrudan kana karışır, mineral de doğrudan karışır. Fakat vitamin üretilebilir. Mesela bitkiler fotosentezde vitamin üretiyor. Ama mineral asla üretilmez. Doğadan hazır olarak alınır. Ve her ikisine de baktığınız zaman düzenleyici moleküller olarak geçer. O halde ortak olarak ele alalım. Düzenleyici olma, sindirilmeme, bazı canlılar tarafından sentezlenebilme ki minerallerin sentezlenmediğini söyledik. Doğru yanıt bir ve ikidir diyoruz arkadaşlar. Temel bileşenler konusuna son derece dikkat edeceğiz. Temel bileşenler hücre, sınıflandırma, kalıtım, ekoloji, üreme, yani o mitoz, mayoz, eşeyli eşeysiz üreme. Bayağı bu ünitelerden zaten T Y T'de banko sınav sorusu gelecek. Evet, hücre ünitesindeyiz. Aşağıda verilen tabloda bazı organeller ve bu organellere ait bazı görevler gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z organelleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi enerji üretimi diyorsa, enerji üretimi diyorsa biz buna mitokondri diyelim. Madde iletimi diyorsa biz buna endoplazmik retikulum diyelim. Hücre içi sindirimden bahsediyorsa biz buna lizozom diyelim. Şimdi hangisi lizozom? Hücre içi sindirim yapan X. Hangisi madde iletimi? Endoplazmik. Hangisi enerji üretimi? Mitokondri. Yani cevap lizozom, endoplazmik retikulum ve mitokondri ile Ankara seçeneğidir diyeceğiz. Fakat burada size e, bir bilgi daha aktarayım. Yani bunu öğrenci genellikle gözden kaçırır. Enerji üretimini gerçekleştiren tek organel mitokondri değildir. Kloroplast üretir. Fotofosforilasyon yapıyor. Unutma. Işık enerjisi yardımıyla. Evet. Sınıflandırmayla ilgili bir, hatta bakterilere yönelik bir soruyla karşınızdayım. Bakteriler çok önemlidir. Buna da dikkat edeceksiniz. Bakteri çünkü biz e, hemen hemen her ünitenin içerisinde soru olarak değerlendirebiliriz. Sadece sınıflandırma olarak düşünme. Kapsül oluşturabilen bakterilerle ilgili dediğimiz zaman kapsül oluşturabilen bakteri şöyle çizelim. Şuraya kamçı yapalım ki kapsülle kamçı her bakteride olmaz. Kapsül hastalık yapan da var. Kamçı aktif hareket eden de var. Şurası hücre duvarı olsun.
Peptidoglikan yapılı. O zaman bu patojeniktir. Yani hastalık yapıcıdır. Kapsülden ötürü söylüyorum. Bir, net bir şekilde doğrudur. Kötü ortam koşullarından kapsülleri sayesinde korunurlar. Kötü ortam koşullarından kapsülleri sayesinde korunmazlar. Onu endosporları yoluyla gerçekleştirirler. Ekstrem şartlardan korunma. Hastalık yapıcı yani patojenik olduklarını az önce söyledim. Dolayısıyla yanlış olan seçeneği Bursa olarak işaretleyelim diyoruz arkadaşlar. Sitoplazma bölünmesini boğumlanma yoluyla gerçekleştiren bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez? Bakın arkadaşlar, burada iki tane vurgu var. Buna dikkat edin. İki tane vurgu var. Hani bütün sorunun bütün kelimelerini falan çiziyorsunuz. Hiç, yani hiç ta, tasvip etmediğim bir şeydir o. Vurgunun altını çizin. Sitoplazma bölünmesini boğumlanma yoluyla yapıyorsa hayvan hücresi olduğundan bahsediyor ve mitoz bölünme diyor. Şimdi dikkat et. Mitoz bölünmede iğ ipliklerinin kaybolduğu evre telofaz evresidir. Çekirdek zarının eridiği evre profaz evresidir. Homolog kromozomlar. Ne işi var homologların zıt kutuplara çekilmesinin burada? Bu mayoz bölünmeye ait bir şey. Ben sana mitozu sormuşum. Yani anafazdan bahsetmiyorum ki, mayozun anafaz birinden bahsetmiyorum ki. Onun için Ceyhan seçeneği yanlıştır. Kromatin ipliklerin kromozomlara dönüşmesi profaz, iğ ipliklerin oluşması yine profaz. Bak ne yaptım? İki tane vurgu verdim soruda. İki tane vurguya değindim soruda. Ee, ama sadece bir tanesine yönelik bir cevap hazırladım. Bu kısma dikkat edin. Yani Ö S Y M de bu taktiği kesinlikle kullanıyor. Evet, kalıtım sorusu, malum soy ağacı sorusu. Yukarıdaki soy ağaçlarının hangilerinde kalıtılan çekinik özellik X kromozomu üzerinde taşınıyor olamaz? Şimdi bak, bu X kromozomda taşınıyor olamaz. Niye? Sen eğer bunu bu şekilde gösterirsen bunlardan bir tanesini babadan almayacak mısın? O zaman babayı da nasıl göstermen lazımdı? Koyu renkle göstermen lazımdı. Ama baba açık renkle, yani büyük R'ye. Dolayısıyla bir kesinlikle olmayacak. Bu olabilir arkadaşlar. Burada sıkıntı yok. Yani baba böyleyse zaten erkek çocuklar babadan X almadığı için erkekleri bu şekilde göstermemiz son derece normal. Hiçbir problem yok. Bu olur mu? Bu da olabilir. Şöyle düşün. Baba böyleyse kız çocuğuna küçük R'yi aktarır ama kız çocuğu taralı olmadığı için taşıyıcıdır. Fakat bu olmaz. Çünkü anne birey X küçük R küçük R ise bunu erkek bireye aktaracak ve erkek bireyi de taralı bir şekilde göstermek zorundasın. Dolayısıyla bir ile dördü işaretleyelim arkadaşlar. Evet. Bir Besin zinciri sorusu. Yukarıda verilen besin ağı ile ilgili olarak besin ağı birden fazla besin zincirinden oluşur. Tamam mı? Bunu unutma. Şimdi burada kim kimi yiyor ondan bahsedelim. M L'yi yiyor, N M'yi yiyor. E, R O N'yi yiyor. R'yi aynı zamanda O, O'yu da S'yi yiyor. Burada dikkat et. N canlı türü ikinci tüketicidir. Şimdi bakalım. Burada ototrof olan kim? L. Birinci tüketici olan kim? M. İkinci tüketici olan kim? N. Net bir şekilde doğrudur. R canlı türü hem etçil hem de otçul olarak beslenmiş mi? R canlı türü sadece etle besleniyor. Otla beslenmek için L'den de ok çekmemiz lazım. Yani yanlıştır. S türüne ait canlıların dokularında biriken zehirli madde miktarı O ve R canlı türlerine göre daha fazladır. En üstte yer alanın biyolojik birikimi daha fazla olduğu için doğrudur. L canlı türü ototrof mudur? Yani üretici midir? Evet, ototrof yani üreticidir. Zaten başında da söyledik. Onun için yanıt bir, üç ve dört ile Edirne seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda Çöz Kazan Yayınları'nın YouTube kanalında çekeceğim bir sonraki videoda tekrar karşılaşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.